Herkese merhaba. CryptoPump kanalındasınız ve bugün size Bybit borsasını kullanarak paranızı riske atmadan kripto ile nasıl kazanabileceğinizi anlatacağım. Alım satım yapmadan, alıp satmadan ve birikimleriniz için endişelenmeden kullanabileceğiniz 5 basit yöntemi ele alacağız. Bu yöntemler başlamak için en az birkaç yüz doları olan yeni başlayanlar için bile uygundur. Paranızın kendi kendine nasıl çalışıp gelir elde edebileceğini, boşta yatmak yerine nasıl kazanç sağlayabileceğini öğreneceksiniz. Bu, kazanmak için sizin şansınız. Bu arada Bybit'te bu tür kolay kazanç yöntemlerinden haberdar olmak ve yeni ipuçları almak istiyorsanız Telegram kanalımıza abone olun. Haberler, fikirler paylaşıyor ve sohbette yeni başlayanlara yardımcı oluyoruz. Bağlantı açıklamada olacak. Göz atmayı unutmayın ve bu videoya bir beğeni bırakın. Şimdi işte basit fikir. Elinizde para var ve Bybit size bunu zahmetsizce katlama fırsatı sunuyor. Yeni projeler platforma katılıyor ve insanları çekmek için tokenlarını dağıtıyor. Bunu fonlarımızı kaybetmeden coin elde etmek için kullanacağız. Eğer yeni başlıyorsanız ve risklerden korkuyorsanız bu yöntemler kriptoya ilk adımlarınız için mükemmel bir başlangıçtır. Henüz bir Bybit hesabınız yoksa açıklamadaki bağlantımızı kullanarak kaydolun ve platformda aktif olduğunuzda 30'a kadar bonus kazanın. Şimdi yöntemlere geçelim. Birinci yöntem Launch Pool. Launch Pool, paranızı yeni projelere ödünç verdiğiniz ve onların da size kendi tokenlarıyla ödeme yaptığı bir yöntemdir. Şu anda bu videonun çekildiği sırada Bybit'te Space Nation projesinin OIK tokeni ile bir launch pool var. Bu 12 Mart saat 10.00'da başlıyor ve 19 Mart saat 10.00'a kadar sürüyor. UT. Bu 9 milyon OIK tokeninin bir kısmını kazanmak için bir haftalık bir süredir. Nasıl çalışıyor? Bybit'i açıyorsunuz, üstteki arama çubuğuna pool yazıyorsunuz ve Launch Pool bölümüne gidiyorsunuz. Orada OIK için bir afiş göreceksiniz. Bu mevcut proje olarak vurgulanmış durumda. Üzerine tıklayınca OIK, MNT ve USDT olmak üzere 3 havuzun bulunduğu bir sayfa açılıyor. Sizde ne varsa birini ya da üçünü birden seçebilirsiniz. Eğer OIK tokenleriniz varsa yatıra tıklayın, miktarı girin, örneğin 100 OIK ve onaylayın. Bunlar bir hafta boyunca dondurulacak. Eğer MNT havuzunu seçerseniz Bybit tokenları yatıra tıklayın. 50 MNT girin ve onaylayın. En basiti ise USDT havuzudur. Yatıra tıklayın, 100 USDT girin, minimum 100, maksimum 2 ve onaylayın. Peki sonra ne olacak? 12 Mart'tan itibaren sistem havuzdaki bakiyenizin her saat başı anlık görüntüsünü alıyor. Günün sonunda ne kadar stake ettiğinizin ortalamasını hesaplıyorlar. Buna göre 9 milyon OIK tokeninin bir kısmını alıyorsunuz. Örneğin USDT havuzunda 4-5 milyon OIK tokeni dağıtılıyor. Eğer 100 USDT yatırırsanız ve toplam havuzda 1 milyon USDT varsa payınız %0,1 olur ve bir hafta içinde yaklaşık 450 OIK tokeni alırsınız. Kesin miktar anlık görüntülere bağlıdır. Ancak bu ulaşılabilir bir rakamdır. 19 Mart'ta USDT, MNT veya OIK'niz hesabınıza iade edilecek ve OIK tokenları fonlama hesabındaki varlıklar kısmına aktarılacak. Ne yapmalısınız? Trade bölümüne gidin, OIK USDT paritesini bulun, sata tıklayın, 450 OIK girin ve onaylayın. USDT alacaksınız. Eğer OIK 1 dolara yükselirse 100 dolarınızdan 450 USDT elde edersiniz. Yani 350 dolarlık bir kar. Ya da büyümesini bekliyorsanız elinizde tutabilirsiniz. Bu güvenli, orijinal paranız iade edilir ve tokenlar ise bir bonus olur. İkinci yöntem, Launchpad token çekilişi. Launchpad, daha büyük kazançlar için çekilişle yapılan başka bir token dağıtım etkinliğidir. Bu videoyu kaydettiğim sırada Bybit'te aktif bir Launchpad yok ancak size 8 Ocak 2025'te sona eren XTR Exterior projesi örneğiyle nasıl çalıştığını göstereceğim. Böylece süreci anlayacak ve bir sonraki için hazır olacaksınız. Bybit'i açın, arama çubuğuna Launchpad yazın ve ilgili bölüme gidin. Bir etkinlik sırasında orada bir proje görünecek. XTR için etkinlik 3 Ocak'tan 8 Ocak 2025'e kadar sürdü. Katılım için iki seçenek vardı. İlki MNT ileydi. XTR'in yanında yer alan yatır butonuna tıklayın, 50 MNT girin ve onaylayın. 3 Ocak'tan 7 Ocak'a kadar ortalama 50 MNT bakiyenizi korumanız gerekiyordu. 8 Ocak'ta havuza göre en fazla 7,50 XTR dağıttılar. Toplamda 3,75 milyon XTR dağıtıldı. Bu garanti edilmişti ancak küçük miktarlardaydı. İkinci seçenek ise çekiliş yoluyla USDT ileydi. 3 Ocak'tan 7 Ocak'a kadar 100 USDT bakiyenizi tutun ve 8 Ocak'ta sabah 3.30 ile 8.50 arasında UTC saatine göre fonlarınızı yatırın. USDT donduruldu ve sistem kişi başına en fazla 4 bilet tahsis etti. Kazandıysanız bir XTR aldınız. Eğer kazanmadıysanız USDT'niz saat 9.59'a kadar iade edildi. Sonuçlar ödüllerin bölümünde göründü. XTR tokenları 8 Ocak sabahı saat 10'da XTR USDT paritesinde işlem görmeye başladı. Fiyat 2 ila 3 kat arttı. Gerçekten kar elde edildi. Şu anda Launchpad boş ancak her birkaç haftada bir yeni projeler çıkıyor. Bölümü kontrol etmeye devam edin. Güncel Launchpool ve Launchpad hakkında haberdar olmak ister misiniz? Telegram kanalımıza abone olun. Taze dağıtımları paylaşıyor ve sohbette yeni başlayanlara yardımcı oluyoruz. Bağlantı açıklama kısmında. Göz atın ve bu videoya beğeni bırakın. Üçüncü yöntem Bybit Web3'te IDO. Katlama potansiyeline sahip bir piyango. Bir IDO yani Initial DEX Offering, yeni projelerin tokenlarını Bybit'in Web3 cüzdanı üzerinden sattığı ve sizlerin de piyango yoluyla bu tokenları düşük fiyattan alabildiğiniz bir süreçtir. Bu videonun çekildiği anda Bybit Web3 üzerinde aktif bir IDO yok ancak bir sonraki lansmana hazır olmanız için sürecin nasıl işlediğini anlatacağım.
Bybit, piyango sistemiyle IDO 2'yi kullanıyor. Bu, şu anki tüm dağıtımları için geçerli. Öncelikle bir Web3 cüzdanı oluşturuyorsunuz. Eklentiyi indirmeniz veya Bybit uygulamasını kurmanız gerekecek. Ben Google Chrome eklentisiyle göstereceğim. Eklentiyi kurun ve bir şifre belirleyin. Size bir adres ve 12 kelimelik bir kurtarma ifadesi verilecek. Bunları bir kağıda yazıp güvenli bir yerde saklayın çünkü bu ifadeler fonlarınıza erişmenin anahtarıdır. Sonra cüzdanınıza para yatırın. Yatırmaya tıklayın, USDT'yi seçin, 300 USDT girin, ana hesabınızdan transfer edin, varlıklara gidin, transfere tıklayın ve onaylayın. Şimdi IDO'ya geçelim. Web3 altında IDO bölümüne gidin. Bir proje aktif olduğunda, örneğin yeni BBQ Coin Token gibi listede görünecek. Gereksinimler belirtilecek, örneğin minimum 300 USDT ve ağ işlem ücretleri için 0.1B gibi. Katılım penceresini açmak için katıla tıklayın. Çekilişe katılmak ne anlama geliyor? Token çekilişine katılmak için bilet satın alırsınız. Abone ola tıklayın, bilet sayısını seçin. Örneğin 300 USDT için 3 bilet, 1 bilet 100 USDT'ye eşittir ve onaylayın. Abonelik süresi boyunca 300 USDT'niz dondurulacak. Bu genellikle 1 ila 2 gün sürer. Bu süre zarfında sistem bakiyenizin günlük anlık görüntüsünü alır ve fonların yerinde olduğundan emin olur. Sonra çekiliş başlar. Akıllı bir sözleşme kazananları rastgele seçer. Çekiliş nasıl çalışır? Örneğin bir katılımcı ve 10 bilet olduğunu varsayalım. Her katılımcı en fazla 10 bilet alabilir. Eğer 100 BBQ Coin token dağıtılıyorsa 100 kazanan seçilir. Eğer 10 bilet arasında 3 biletiniz varsa her bilet için şansınız %0,3'tür. Biletlerinizden biri kazanırsa başlangıç fiyatından bir BBQ Coin token alırsınız. Örneğin token başına 0,1'den yani 100 dolar eder. Listelemeden sonra fiyat 1 ila 2'ye yükselebilir. Bu da 1, 2 dolar demek. Karınız 10, 20 katına çıkabilir. Kazanamazsanız çekilişten 1-2 gün sonra 300 USDT'niz Web3 cüzdanınıza iade edilir. Neden bu bir piyango? Doğrudan token satın almıyorsunuz, onları alma şansı satın alıyorsunuz. Ne kadar çok biletiniz olursa şansınız o kadar artar ancak sonuç tamamen rastgeledir. Bybit, çekilişten sonra kazananların listesini Twitter'da ve kendi web sitesinde yayınlar. Her şey tamamen şeffaf. Tokenleri aldığınızda trade bölümüne gidin, BBQ Coin, USDT paritesini bulun, sata tıklayın ve karınızı güvenceye alın. Bu güvenli. Ya paranızı katlarsınız ya da paranız size geri iade edilir. Dördüncü yöntem airdrop merkezi, basit işlemlerle kazanç. Airdrop merkezi, projelerin basit görevleri tamamlayanlara token ödülleri verdiği bir yerdir. Bu videonun çekildiği sırada devam eden bir SoSo Value yani SoSo airdrop'u var. Buna nasıl erişilir? Bybit'te Web3'e gidin, Al'a tıklayın, airdrop merkezini açın ve SoSo Value'yu bulun.
Öncelikle cüzdanınızı bağlayın. Cüzdanı bağlaya tıklayın, Web3 cüzdanınızı seçin ve onaylayın. Şimdi bir Twitter hesabına abone olmak veya bir haber makalesini yeniden paylaşmak gibi çeşitli formatlarda görevleri tamamlayın. Tüm görevleri tamamladıktan sonra şu anda yaklaşık 30 ila 50 USDT değerinde olan 100 SOSO token ile ödüllendirileceksiniz. Abone olmak ve yeniden paylaşmak ücretsizdir ve staking'den elde edilen 100 USDT 7 gün sonra tokenlarla birlikte size geri verilecektir. Ödüller Web3 cüzdanınızın varlıklar bölümünde görünür. Bu yeni başlayanlar için harika. Hiçbir risk yok. Sadece 5 ila 10 dakikalık bir çabayla hem kriptoyla nasıl çalışılacağını öğrenir hem de ilk tokenlarınızı kazanırsınız. Beşinci yöntem, staking, istikrarlı gelir. Staking, bankadaki mevduat gibi ama kriptoda. Bybit'te üstteki bankacılık bölümüne gidin, kazana tıklayın ve ardından genel bakışa geçin. Orada USDT, Bitcoin ve MNT gibi varlıklar için seçenekler göreceksiniz. USDT'yi seçin, yatıra tıklayın ve esnek ile sabit seçeneklerini göreceksiniz. Esnek staking için miktarı girin, onaylayın ve faiz günlük olarak birikir. İstediğiniz zaman çekebilirsiniz. Sabit staking için bir vade seçin, miktarı girin ve onaylayın. Kazançlar vade sonunda hesabınıza geçer. Aynı şey Bitcoin ve Ethereum için de geçerli. Bir varlık seçin, yatırın ve onaylayın. Her şey geçmiş bölümünde görülebilir. Güvenlidir. Fonlarınız platformda kalır ve gelir elde eder. Arkadaşlar, artık Bybit'te risksiz bir şekilde nasıl kolayca kazanç sağlayacağınızı biliyorsunuz. Daha fazla basit fikir ve ipucu ister misiniz? Telegram kanalımıza katılın ve sohbete dahil olun. Tüm güncel ve faydalı bilgiler orada. Bağlantı açıklama kısmında. Bize katılın. İzlediğiniz için teşekkürler. CryptoPump kanalına abone olun, beğeni bırakın, zile tıklayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.